Bugünkü yazımda bir insanlı savaş uçakları ve insansız savaş uçakları benzetmesini yaptım. Öyle bir metafor kullandım. F-35 biliyorsunuz baktığımız zaman uçak insanlı değil, değil mi? F-35 biliyorsunuz son insanlı savaş uçağıydı ama bir fiyasko olduğu ortaya çıktı.
Sabunlar mı ne? Yerleri bastırıyorsun ama sabunlar var mı?
Yapılan 1,5 trilyon dolarlık yatırıma rağmen. Çünkü F-35 mükemmelleşmiş F-16'dan daha yetenekli, F-16, F-35'ten daha yetenekli olduğu ortaya çıktı şu günlerde.
Şampuan dökülüyor. Şampuan mı döküyorsun? Yanındaki mi? Şuradan biraz sıkıyor.
Niye F-16'lar daha yetenekli? Çünkü F-16'lar 78'de geliştirildi ama artık mükemmelleşmiş eskiydi. F-35 insansız hava aracı geliştirilmesi gerekiyordu. Yani tamamlanmamış yeniyi geliştirilmesi gerekiyordu teknolojik olarak ama insanlı savaş uçağını ısrar edince F-35 fiyaskosu ortaya çıktı. Ve bu anlamda bu metafordan yola çıkarak Türkiye'nin de tamamlanmamış yeniye adım atması, inovatif bir aklı öne çıkarması hem siyaset alanında hem ekonomi alanında çok önemli. Eskiye bağlı kalarak ne ekonomi politikalarını yürütebiliriz ne de siyaseti yürütebiliriz.
Kes bakayım.
İşte orada enflasyon